İyi akşamlar sayın seyirciler. Bu haftaki Düşe Kalka Voleybol programının konuğu Baskısız Spor Kulübü Teknik Direktörü Faysal Şanssız Hocam. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk sevgili Ersan.
Bugün dop dolu bir program olacak. Hocam birkaç tane soru hazırladık. Ee, istiyorsanız başlayalım. Bu takımı nasıl kurdunuz hocam?
Öncelikle sevgili Ersan, bu takım Baskısız Spor Kulübü altmış yıllık mazisi olan bir kulüp. Fakat ben beş yıldır bu takımın başında faal olarak teknik direktörlük görevimi üstlenmekteyim. Yani bu takımı ben kurmadım. Kuran arkadaşlardan Allah razı olsun. Burada bir ekmek kapısı oldu hepimiz için. Bu şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Çok talihsiz bir şekilde son maçı kaybettiniz hocam. Mağlubiyeti neye bağlıyorsunuz?
Şimdi bunu bir yere bağlamak lazım, yoksa bizim için sıkıntı olacak. Hemen bağlıyorum. Şimdi sevgili Ersan, Baskısız Spor Kulübü bu maçı kaybetmiş olabilir. Bundan önceki maçlarında da kazanmamış olabilir. Ama bu maç için söylenecek çok söz var. Çok iyi oynadık. Yalnız zemin çok kötüydü. Sahada antrenman yapma şansımız olmadı. Çünkü akşam otobüsü almak zorunda kaldık, bilet ucuz oluyordu. O yüzden son anda maça yetiştik. Yani hani benim elimde olan bir şey, bütün taktikleri denedim. Futbol taktikleri Google'dan açtım. Her şeyi denedim. Ben ne yapayım?
Evet hocam, son yaptığınız transfer takımınıza sakat olarak gelmiş. Bunun sebebi neydi hocam?
Bunun sebebi şanssızlık. Çünkü ben beş yıl önceki ilk maçımda bu Papua Yeni Gine'liyi gördüm.
Pardon hocam, duyamadım.
Papua Yeni Gine'liyi gördüm beş yıl önceki maçta.
Evet hocam.
Hemen maçtan sonra gittim yönetime. Dedim ki bunu dedim takıma almalıyız. Tabi yaşlanmasını bekledi yönetim. Şimdi aldık. Takıma geldi. İlk antrenmanda baktık bu sakat. Sağlık kontrolü yaptırmamışlar ucuzluk olsun diye. Neyse hemen koştuk hastaneye. Sigortası yapılmamış. Çektik bari evde artık alternatif tıp yollarını deniyoruz.
Evet. Evet. Hocam sizin ilk maçınızdan bir V T R hazırlamışlar.
Ciddi misin sevgili Ersan?
Bana da sürpriz oldu hocam şu anda. Ben de yeni öğrendim. İstiyorsanız izleyelim hocam.
Yanımda takımın
Takımın yıldızı Ayşe var. Kendisi inanılmaz jenerikli bir sayı attı. Bugün de boş geçmiyor. Evet Ayşe, maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, öncelikle buradan herkese, anneme babama selamlar söylüyorum. Sonra attığım sayıya gelince. Şimdi bu Papua Yeni Gineliler var ya. Ya bunlar önceki maçlardan beri sürekli benim tırnaklarıma top atıp atıp duruyorlar. E ben de artık dedim yani bu Papua Yeni Gineliler hep aynı şeyi yapıyorlar. Hırslandım, böyle bir kendime geldim. Papua Yeni Gine mi dedim. Topu attım ve ne oldu? Sayı oldu.
Sayı oldu.
Evet Feyza'cığım, maç içinde hakemle tartıştınız. Orada neler oldu? Biraz bize bilgi verebilir misin?
Ya ben çok yoruldum, mola istedim. Hakem bana dedi ki molaya sadece hocanız isterdi. Ama Faysal hocamız o sayıdan sonra kilitlendi ki bir şey isteyemedi yani. Böyle oldu olay.
Feyza, maçın içinde çok sinirlendim bir ara. Elini kaldırıp hakemin üzerine yürüdün. Bunun sebebi neydi?
Evet ya çok kızdım. Abanmak var mı dedim. Abanmak varsa biz de dedim sert oynarız. Burada dedim neciyiz ki biz yani, değil mi ama? Çok kızdım ben orada. Ayıp etti gerçekten.
Evet kızlar, Faysal hocamızın maçtan atılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani hiç mi hiç hak etmediğini düşünüyorum ben gerçekten.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Faysal hocamız hiç üzülmesin. Buradan son olarak da attığımız tek sayı Faysal hocamıza gelsin.
Faysal hocamıza gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Süha, burada spora dair bir haber kalmadı. Magazinci arkadaşlarım beni sıkıştırıp duruyor. O yüzden programı bitirmek zorundayım. Mutlu kalın, esen kalın. Hocam, voleybolda en merak ettiğiniz ve özendiğiniz şey ne hocam?
Şimdi benim merak ettiğim en önemli şey, bir maç kazanınca voleybolda kaç puan aldı? Geçen bir anımız var, onu hemen anlatayım. Geçen soyunma odasına girdim. Feyza var bizim. Dedi ki hocam dedi biz dedi maç kazanınca dedi kaç puan alıyoruz? Sonra cevabını bilmiyorum. Hemen şey yaptım. Maç kazanacak gibi mi oynuyorsunuz dedim ya. Siz maç mı kazanacaksınız dedim bu oynayışla. Ondan sonra böyle bir panik dedi. Adam gibi oynayın dedim. Ben dedim size bu sorunun cevabını vereceğim dedim. O da şey yaptı. Ama bu sorunun cevabını merak ediyorum. Hani ondan da buradan özür diliyorum. Feyzacığım kusura bakma yani.
Hocam, takımın puan durumunu nereden öğreniyorsunuz hocam?
Teletext. Teletext. Ne yapalım oğlum? Teletext'ten bakıyoruz. İnternet mi var orada? Yancı kuruluşta arkadaş internet varsa oradan bir baksın puan durumu skalamız. Hani ben çok merak etmiyorum aslında da hani bir umut bir yanlışlık var mı? Çünkü genelde fikstürün en sonundayız.
V T R'mizin devamını hazırlamışlar hocam. İstiyorsanız biraz da oraya göz atalım.
Bitmedi mi ya? Sen yok mu gelen giden ya?
Vallahi hocam yok gelen giden.
Kapı açık kalsın da o zaman belki gelen giden olursa kapıda kalmasın arkadaşlar.
Hocam devreden sonra takımın morali bozuldu. Devre arası neler konuştunuz takımla?
Şimdi takımın morali de benim moralim de bozuldu. Girdim soyunma odasına. Bu hesabı kim ödeyecek dedim. Gözümün içine baktılar. Hesaptan haberleri yok. Kadın milleti.
Hocam takım bir kulüpten çok bir toplama kampı havası var. Bunun sebepleri neler?
Bunun sebebi bütçe. Para yok çünkü ne bulursa giydirmece oluyor. Hangi kıyafeti bulursak giydiriyoruz. Hani hakemle de konuşuyoruz hani. İkna etmeye çalışıyoruz. Herkes elinde nüfus cüzdanıyla oyuna giriyor. Hani kendi olduğunu kanıtlamak üzere. Çünkü forma yok. Şimdilik. Ama Baskısız Spor Kulübü gerçekten büyük bir kulüptür. İyi noktalara gelecek. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Hocam son olarak mağlubiyetin faturasını kim ödeyecek?
Mağlubiyetin faturasını kulüp başkanı ödeyecek.
Nasıl yani hocam?
Şimdi ilk maçta hani gidiyorsun sen Real Madrid gibi takım çekiyorsun. Ben onun elinin faturasını ödüyorum. Ödemem. Ama başkanımız gerçekten takdire şayan hareketleri de var. Seviyoruz başkanımızı da. Yanlış anlaşılmasın. Siz basıncı arkadaşlar çünkü farklı konulara yön veriyorsunuz farklı şekillerde. Onun için bunu da altını çizmiş olayım. Başka sorun yoksa ee, burada keselim çünkü biz de zor bir gün geçirdik. Ağır bir gün oldu. Takımca beraber bir bir oturacağız hemen. Ee, stat çıkışında hemen orada bir ayaküstü bir konuşacağız. Ondan sonra hepimiz evlerimize dağılacağız. Çünkü dinlenmeye ihtiyacımız var ama e, Baskısız Spor Kulübü gerçekten iyi noktalara gelecektir. Hani kimsenin şüphesi olmasın. İyi günler yakındır. Gelecek. Ee, buradan taraftarımız ümidini kesmesin. Diyeceklerim bu kadar. İyi yayınlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Hocam sayı atınca gol diye bağırıyorsunuz. Biz antrenör arkadaşlarla bunu tartıştık ama bir anlam veremedik.
Şimdi çok güzel bir soru sordun. Şimdi gol olunca millet yıkılır. Şimdi voleybolda set alınca çok seviniyorlar. Şimdi biz baskısız spor kulübü olarak set alamadığımız için şu beş yılda hani sayı atınca bari mutlu olalım. Çünkü bir voleybol takımı mağlup olsa da ortalama otuz kırk sayı atar. Ama biz hani bir maç boyunca iki üç sayı atıyoruz. Ya inanmazsın, geçen canlı bahis sitesine girdim Ersan'cığım. Baktım bizim maç hemen tıkladı. Sanki futbol maçı.
Ne hocam anlayamadım.
Ya lan şerefsiz, orada anlamadım hani müzik dinliyorsun ya kulaklıkta. Vallahi sen ayağını kaydırırım senin.
Hocam rejiyle iletişime geçiyorum.
Reji reji yıllardır reji reji ne rejisi yani? Kim var burada? İki kişi bizi izliyor oradan ya. Girdim canlı bahis sitesine, baktım T G S iki üç gol. Oran bir sıfır beş. Böyle rezillik olmaz. Ciddi söylüyorum, böyle bir şey olmaz.
Hmm. Hocam nasıl kadınlardan hoşlanırsınız?
Sevgili Ersan, ben de diyordum ki ne zaman bu konulara geleceğiz. Hani başarılı olmadığım bir konuymuş bu da. Şimdi ben tek, tek tip kadından hoşlanırım.
Tek tip.
Tek tip kadından hoşlanırım. Kadın dediğin tek tip olacak. Yani tek tip kadından hoşlanırım.
Evet sevgili seyirciler, Faysal hocamız bize eşlik ettiği için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bugünlük de yayınımızın sonuna geldik. Esen kalın, mutlu kalın.